Ey ey Halil İbo, Halil İbo. Çago ver kaydı.
Ya Çağrı.
Namusunu bırakmış bebek mahallede. Senin namusunu da sikeyim mahalleni de. Türkiye'den atıldın, akıllanmadın. Senin şarkını sikeyim kızım, bahaneni de. Ezel buna koydu, Sefo buna koydu, Mörda buna koydu, şimdi label bunu soydu. Götü olmasaydı evet sonu soydu. Söyle haydi bana filan falan oldu oğlum. Kendine kahpe diyorsun, inan bu kadar aşmayacaktın.
Neredeyse kamera kim neredeyse görüyorum sağda iki kişi.
Götün olmasaydı Nahçıvan'da bahçıvandın.
Aga gözlü ben böyle içeriden vuruyor.
Belki paran olsa BG'yi de çarpmayacaktın. Ona buna götünü de açmayacaktın.
Pardon uçuyorum.
Halil İbo kendini çok geliştirdi.
Fatih bana her gün vuruyor ama ya.
Label bir göt için ülkesini değiştirdi.
Abi ben polisi arıyorum ben
İspanya'da Alizade'yle çok didiştirdi.
Adamın
Telefona.
Şarkı bahane, söyle label sikiştin mi?
Bilmiyorum, haklı.
Şarkıda bağırıyor bas bas kahpeyim ben. Bağırmana gerek yok, yürüyen maddesin sen. Saçınla tırnağınla sahtesin sen. Bir daha şarkına abdestli gel. Gezmeyi sevmem kızım, sevmiyorum.
Şarjör sabun düştü mü oğlum?
Cebimde param bol ama asla gezmiyorum. Antalya'ya giderken kocaman bir valizim vardı. Aynı Alizade'nin götüne benziyordu. Çekiyorum piyasaya lana duket. Götün elektrikli soba gibi kabul et. Lütfen asla beni azarlama. Benim tek derdim vücudunu pazarlaman. Kime mi ona buna herkese şunlara bize. Bazı sapıklar gözü kapalı o götünü çizer. O derece kendini reklam ettin. Bu yüzden Türkiye vermiyor kızım sana vize. En sevdiğim orospu Alizade. En sevdiğim orospu.